Alanya'da kötü giden turizm sezonunun pazara da yansıdığını belirten pazar esnafı, işler geçen yıla göre yarı yarıya düştü dedi.
Valla turizm sezonu hiç iyi geçmiyor. Yani pazara gördüğün gibi bomboş, kimse yok. İşler yıldakına bakacak olsan yarı yarıya bile değil. Ya turistler makul olduğu için pazara geliyor ama yani fiyatlar yine makul pazarda. Turist olmadığı için pazara da etkiliyor. Yani genelde turizm biraz zayıf. Ya önceki dönemlere baktığımız zaman bir umudumuz şu anda yok. Önceki dönemlerle yani hal gidişattan belli eder zaten. Herhangi bir umut yok.
Dim TV, Oba Mahallesi'nde haftalık kurulan semt pazarını ziyaret etti. Yabancı turistlerin daha çok tercih ettiği tekstil ve giyim bölümü yine boş kaldığı gözlerden kaçmadı. Satışların geçen yıla göre düştüğünü belirten esnaf, önümüzdeki günler için umutlarının kalmadıklarını belirtti.
Şu an için söyleyeceğimiz tek şey var, o da havaların sıcak olması. En büyük etken bu. Zaten turistlerin kalitesi de ona göre. Hiçbir iyi ortam yok. Geçen yıl biraz daha iyiydi. Daha iyi insanların alışveriş yaptığı bir ortam oluyordu ama bu sene hiç öyle bir ortam yok. Hiçbir gelişme de yok. Gelecekte de bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani bu sene böyle bu şekilde bitecek galiba. Slovenya, Romanya, daha çok Polonya, Avrupalı çok fazla bir turist yok. İskandinav zaten çok az görüyoruz. Onlar da zaten belli başlı buraya geçmiş dönemde gelmişleri olanlar daha çok geliyor. Esnafın beklediği borcunu bir an önce bitirmek. Başka hiçbir şey şu anda hani para kazanayım, şöyle yapayım, böyle yapayım bir ortam yok. Borcumu bitireyim bir an önce, herkes onun derdinde.
Turizm sezonu bu sezon bitik. Genel olarak fakir kesim. Fakir kesim gelmiş. Geçen seneye göre düşük. İşler düştü. Genel olarak şu anda Polonyalı kesim. Hatta çoğu Polonyalı. Şu an buradan geçenler de var zaten. Geçen yıl İngiliz daha çoktu. Bu sene İngiliz zor görüyoruz. Aslında geçen yıl da çok iyi diyemeyiz ama yine geçen yıl daha iyiydi. Bu yıl çok düşüş oldu ama. Sıcaktan kaynaklı da olabilir bu aralar ama cepler para istiyor.